Uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim çok şükür. Bugün sizlerle çok beğenilen şalgamımla şalgamlı kek yapacağım. Acılı olacak. Yapımına başlayalım. Öncelikle 2 adet yumurtayı kaba aldık. Yumurtamızı güzel bir şekilde çırpalım. Yumurtayı çırptığımızda tuzumuzu ekleyelim. Yumurtanın güzel çözülmesi için tuzu ekledim. Şimdi sıvı yağını ekliyorum. Daha sonra yoğurt. Güzelce çırpalım. Bol acılı şalgam. Bilmiyorum şalgamlı kek yapanlar var mı aramızda? Böyle sabah aklıma geldi. Dedim Sevda kalk şalgamlı kek yap bakalım. Azar azar unumuzu ekleyelim. Tamam, kıvamı yeterli. Isıya dayanıklı fırına bırakabileceğim kaba bırakıyorum. İçerisine tereyağı sürdüm. Çok hafif de un serptim. Karışımı ekliyorum. <laughs> Rengi çok güzel oldu. 180 derecede ısıttığım karışımı fırına bırakıyorum. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şalgamlı krem şanti. Evet. Krem şantinin içerisine bıraktığım şalgam acılı değil. Normal acısız şalgam. Tadını çok merak ediyorum. Valla parmağımla böyle bir tadına bakacağım. Vay be. Nasıl size söyleyeyim? Frambuazlı bir tat aldım. Dondurmalı böyle frambuazlı dondurmalar var ya. Öyle bir tat aldım. Güzelmiş valla.
Vay dondurma tadı gibi.
Değil mi? <laughs> Dolaba bırakacağım. Kekim de pişiyor. Kekim soğuduktan sonra kekle buluşturacağım. Hadi bakalım. Yapmış olduğum kekim pasta olacak galiba. Şöyle kekimi ikiye ayırdım. Şantiyi çırptım. Bunu zaten hepimiz biliyoruz nasıl çırpıldığını. İçine cennet hurması ekliyorum. Şalgamla yaptığım krem şantiyi döküyorum üzerine. Sözde kek yapacaktım, sade kek. Sonra dedim krem şantili şalgam da yapalım. Krem şantili şalgam yaptım. Ortasına beyaz krem şanti bırakayım dedim. Öyle öyle böyle bu yoldan çıktık. <laughs> Selapati iş yapmayı sevmiyorum ama ve lakin selapati oldu maalesef. Pek şekli şemalini beğenmiyorum ama evdeki imkanlarla ancak bu kadar oldu. Şalgamlı kekle başladım. Şalgamlı ince pastayla bitiriyorum. <laughs> Öyle oldu yani. Bunu aslında boşuna bıraktım. Şimdi böyle keseceğim ama.
Şalgamlı kekle başladım. Şalgamlı pastayla bitiriyorum. Hatıra kalsın diye ben bunu paylaşacağım. Bugün bu pasta çocuklarımı çok güldürdü. Aşırı şekilde güldüler. Ama bana dediler anne bir daha bunu yapma. Acı, tatlı, ekşi, tuzlu bir aradaydı yani. MasterChef gibi.